Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere her mevsime uygun olan örneklerden birini hazırladım. Hemen örneği yakından göstermek istiyorum. Örneğin yapılışı yine oldukça kolay ve hızlı ilerleyen örneklerden biri. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Örnek 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben sizlere 5 motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için 10 ilmek artı 2 de kenar ilmeği ekleyerek toplamda 12 ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğin yapılışına hep beraber geçelim. Örneğin ilk sırasında bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüze ve ikinci sıraya geçtiğimde bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Ön yüze ve üçüncü sıraya geldiğimde kenar ilmeğini aldıktan sonra 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2 ve bir ilmek örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden al. Yine bir ilmek düz, bir ilmek örmeden alıyorum ve bir düz, kenar ilmeği. Arka yüze ve dördüncü sıraya geçtiğimde ise kenar ilmeğini aldıktan sonra baştaki bir ilmeği düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir önceki sırada örmeden almış olduğum ilmeği yine burada örmeden alıyorum. Yine bir tane düz, İpi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği örmeden alıyorum ve bir düz, yine ipi kendimden tarafa alarak örmeden almış olduğum ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek örmeden al. Ve sonda kalan iki ilmeği düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği.
Ön yüze ve 5. sıraya geldik. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir tane düz örüyorum. Bir düzden sonra bakın burada örmeden almış olduğumuz ilmek var ve yanında bir ilmek. Şişime bir düz ördükten sonra doluyorum ve bu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişimi doluyorum. Örmeden almış olduğum ilmek ve yanındaki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Yine örmeden almış olduğum ilmek ve yanındaki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Yine iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Sonda kalan bir ilmeği düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüze ve 6. sıraya geldiğimde kenar ilmeğini aldıktan sonra bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu artık bizim son sıramız. 6. sırayı da ördükten sonra örneğimizi bitirmiş olduk. Yine en başa dönüp birinci sıradan itibaren başlayarak örneği tekrar kuruyoruz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.